Bir insanın sevdiği insandan ayrılması veya sevdiği insan tarafından terk edilmesi dayanılması zor bir durum olmakla birlikte insanı derinden sarsan üzücü bir durumdur. Sevdiği kişiler tarafından terk edilen kişiler giden kişiyi geri getirmek için her türlü yollara başvurmaktalar. Bu gibi sorunlar yaşayan kişilerin denediği yöntemlerden biri olan sevdiğini geri getirme büyüsü, sevdiğiniz kişinin geri gelmesine ve yaşadığınız güzel günlere dönmenizi sağlayacak kadar etkili bir çalışmadır ve en çok tercih edilen çalışmalardan biridir. Bazı sitelerde sevdiğini geri getirme büyüsü, sevgiliyi geri getirme büyüsü veya sevdiğini geri getirme büyüsü gibi isimlerle karşınıza çıksa da aslında tamamı geri getirme büyüsü adı altında yapılan çalışmalardır. Sadece isimler farklıdır. Sevdiğini geri getirme büyüsü hakkında bilgi almak veya yardım almak için ekranda bulunan telefon numarası üzerinden ulaşabilir, sorunlarınıza kısa zaman içerisinde çareler bulabilirsiniz.